Arkadaşlar selam. Bugün dev sandık destemizi belirleyecek. İki tane dev sandık açacağız. Şöyle ilkini açalım. Bakalım ne çıkacak. İlk kartımız Elektro Ruh. Elektro Ruh güzel bir kart. Deste hızlı olur. Ateş Ruhu deste bayağı bir hızlı olacak herhalde. Atıcı da güçlü kart. Güzel. Ve Alev Topu. Aslında güzel kartlar çıktı buradan. Evet, ikinci dev sandığı açmak için yan hesabımıza geçtik. Ana hesabımda dev sandık yoktu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yarın yan hesapta Royal Pass'i, PES Royal'i tamamen açacağız ve bu hesabı da maxlamaya, bir deste maxlamaya yakın olacağız. Yarınki hedefim güçlü madenciyi çıkarıp maxlamak olacak. Şöyle tıklayalım bakalım, ilk kartımız büyücü. Güzel. Bu arada herhangi bir evrimimiz yoktu. Büyücü evrimi geldi. Büyücü ile atıcı alan vuran kartlar aslında ikisi aynı destede iyi gitmez ama sonraki kartımız Elit eyvah. Kötü gidiyoruz. Sonraki kart oy. <laughs> Bu sandık bayağı bir barzo bir sandıkmış. Son oy. Bu ne böyle ya? 3 silahşör golem. Yani ilk sandıktan çıkan şu güzel hızlı hızlı kartlara bakın, bir de ikinci sandığa bakın. Neyse, büyücü evrimini şöyle alalım. Bu desteğiyle maça girelim bakalım. Evet, rakibimizi bulduk. ZYR 1V diye birisi geldi. Deste bu arada çok kötü ya. Hani ilk sandıktan hani kabul edilebilir kartlar çıktı da ikinci sandık bayağı bir golem, 3 silahşör vesaire. Adamın her attığı karta cevap verebilecek kart yok elimde. Mesela birine golem mi atacağım, birine 3 silahşör mü atacağım? Atıcı ve büyücü 5 iksir zaten. İkinci sandık bizi bayağı bir bozdu ya. Arkadan büyücüyle başlayabilirim. Evrimi dönsün en azından. Bir tek evrimimiz o. Şimdi elit barbarlar da çok pahalı. Bütün kartlar çok pahalı ya. Oradan kuleye vuracağım değil mi? Evet. Elit barbarla şuradan gireceğim. Bakalım ne atacak. Prensi elinden çıkardı ya. Tamam, barbarın bir tanesi kuleye gidiyor. Orada bayağı bir hasar verir kuleye. Tamam, cadıyı da kestik. Çok güzel. Aslanım elit barbar ya. Şuna bak. Atıcıyı döndürebilirim. Atıcıyı döndürelim. Tamam, yok. Sen kuleye vuramazsın. Oradan da roket atmazsın. Dibinde kule ya. Bu atma bir tane daha. Güzel. Güzel bir hasarla üstünlük sağladık. İksir olarak da geride değiliz. Hatta arkadan 3 silahşör böleceğim. Çünkü iksir olarak neredeyse öndeyim diyebilirim. Harbiden öndeyim iksir olarak. O Tesla zaten yıkılacak. Şimdi benim için elit barba şeyleri şunu alsanız yeter bana ya. Şurayı bir temizleyin aslanlarım. Çok güzel. Oy, bir de neredeyse hasar almadılar. Atağa çıkıyorlar. O alev topu güzel oturdu. Şimdi onu bir tane ruhla savunacağım.
Bir ruh yeterli olur ona. Tamam. Elit barbarlar basabilirim köprüden. Cadısını vesaire çıkardı ya. Goblin makinesi atsa da hemen temizlerler zaten. İksiri de yok fazla. Tamam. İksir olarak bayağı bir öndeyiz. O yüzden arkadan golemle çıkacağım. Buradan 3 taca kadar gidebiliriz. İzleyin şimdi. İksir olarak bayağı avantajımız var çünkü. 2x'e de girdik. Golem arkası 3 silahşör yapacağım. Roketçiyi de çıkardı elinden. Bunlara roket atamayacak. Sarmaşık vesaire de yok. 3 taç çektik ya. Büyücüyü de gönderelim. Şöyle bir alev topu atalım. Büyücüyü de göndereceğim. Çok güzel. 3 silahşörler ölmedi. Ölmeyin. Ölmediler. Hala ölmediler. Çok güzel. 3 taca kadar yolu var. Tamam. Bayağı iksir kullandı. Silahşör arkada kalsaydı çok güzel, çok güzel arkaya geçti. 3 taç çeker miyiz? Çektik bile. İyi oyundu diyelim. Rakip için bayağı bir kötü oyundu ama. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Never Stop. Asla Durma isimli bir oyuncu gelmiş karşımıza. Bakalım neyle başlayacak? Ateş ruhuyla başlayabilirim. Atıcı atsaydım keşke ya. Hata yaptım. Bazen böyle hiç düşünmeden atıyorum kartları. Orada sonradan farkına varıyorum ama. Ama şöyle bir şey var. Yaptığınızın eğer yanlış olduğunu biliyorsanız bir daha yapmazsınız. Bir daha yapmazsınız değil de eğer yaptığınız yanlışın yanlış olduğunun farkındaysanız önemli olan budur zaten. Şöyle bir elit barbarlarla çıkabilirim köprüden. Bayağı iksir harcadı çünkü. Ne atacaksın? Tamam, orada bayağı bir eritiriz herhalde diye düşünüyorum. İki tanesini erittik. Üç tanesini erittik hatta. Tamam, şöyle bir atıcı bırakalım. Atıcı. Şöyle bir elektrik ruhla bunu da çekelim. Tamam, büyücü atarım onu. Büyücüyü de şöyle gönderelim. Şimdi domuzcuklarla girerse alev top atabiliriz belki. Onun dışında pek bir şey yapamayız. Altın şövalyesi güzel bu arada. Büyücümüzü orada aldı. Ateş ruhuyla savunmayı deneyeceğim. Bir tek orada hasara göz yumacağım. Çünkü başka ne yapalım? Güzel. Özelliğini çıkardı en azından. Tamam, elit barbarları savunalım. Elit barbarlar sonrasında atak yapacak. Eğer alev topu atsaydım atak yapmayacaktı. O yüzden elit barbarlar attım. Sonrasında bir şey atmaya zorluyorum rakibi. Yüksek ihtimal ortadan bir şok birliği vesaire gelebilir. Şok birliği atmadı. Tamam, orayı eritin. Arkadan ben golemle çıkacağım. Şu an elinde atak kartı yok. O yüzden saldıramaz bana. Arkasına bir 3 silahşör yapıştırdığım anda 2x'e de giriyoruz. Bu rakip pek bir şey yapamayacak.
Elinden şu anda şeyi de çıkardı. Varili de çıkardı. Maçı mı saldı? Yok, maçı salmadı. O kadar iksir öndeymişiz ki golem bedavaya denk geldi neredeyse. Tamam, bir de büyücü atalım. Bir özelliği bas. Atlayamasın. Çok güzel. Maçı kazandık. 3 taşı bile atabiliriz. Deste ne kadar güzelmiş ya bu arada. Bayağı beğendim desteği. Ölmeyin lan. Güzel. Atıcı da bırakalım. Hatta sonrasında bir elit barbarlar. Çok güzel. Orada büyücü ölecek galiba. 3 tacı çektik. İyi oyunu diyelim. Bugün rakiplerin gazabı olmaya devam ediyoruz. Bu desteği ne yapsam? Main destem mi yapsam ya acaba? Bayağı kolay maçlar geçiyor çünkü. 3 taş 3 taş. Büyücü. Yani bu kadar pahalı bir cevap vermemem lazım normalde. Keşke ruhla geçiştirseydim. Benim şey sıkıntım var ya. Mesela hızlı yapmam gereken hamlelerde bazen yanlış hamleler yapabiliyorum. Ama bunun farkındayım. Bunu düzeltebilirim o yüzden. Mesela orada ruh atsaydım daha güzel olurdu benim için. Arkadan bir atıcı bırakalım. Şimdi sağ tarafa bir elit barbarlar göndereceğim. Böyle bir çıkış yok yalnız. Köprüden şeyle çıktı. Oynadığım adamlar içerisinde en kötü adam bu olabilir. O yüzden buna yenilebiliriz. Çünkü iyi adamlar, iyi oynayan adamlar en azından böyle bir oynayış, böyle bir deste beklemiyorlar. O yüzden yeniliyorlar. Bu adamın her şeyi beklenir. Bu adamdan korkuyorum o yüzden. Büyücü atalım. Tamam, güzel. Atıcı kuleye mi vuracaksın? Atıcı fake attı orada bize. Bir şey diyeyim mi? Golem yetişmez, yetişmez ama. Neyse, orada büyücüye de bir şey atmak zorunda. Ben sol tarafı bir ateş ruhuyla tutabilirim. Tamam. Bir de elektro ruh bırakalım. Atıcı atalım bir de mecbur. Çok vurur yoksa onlar. Ama dart ölsen artık. Tamam, elit barbarlarla girelim ya. Oy, çok güzel zamanda girdik. Hadi bakalım aslanlarım. Muhafızları yetiştiremez de Mini Pekka ne kadar yardımcı olur. Tamam, bir tane elit barbarımız yaşıyor. Kuleyi alırız bu arada. Kuleyi alıp toplayıcıyı yıkmak istiyorum. Yok ama buz büyüsü attı ya. Bir şey diyeyim mi? Alev topunu zaten atacağız. En azından şeye de vuralım. Toplayıcıyı da yıkalım. Tamam, bir alev ruhuyla en az hasar alalım oradan. Hatta hasar bile almadık. Güzel. Şimdi saldırdığı zaman 3 silahşörümüz elimizde. Alev topu vesaire tarzında, yıldırım tarzında bir şey yoksa rahat tutabiliriz. Atıcı vesaire de var. Ne çok vesaire dedim ya. Atıcıyla o dartı öldürebilirsek ama şey soldan da cadı gelecek. Sol tarafa da bir de bu büyücü bırakalım. Sağ tarafı savunduk. Hatta atağa çıkıyoruz. Ah, o zehir yok mu o zehir? Zehir bütün silahşörleri öldürüyor.
Tamam. Sağ tarafı hala iksir kullanıyor. Elit barbarlarla orayı savunabilirim. Şöyle bir ruhlarla geçiştirelim. Atıcımızı döndürdük. Sol tarafı zaten savunmuşuz. Dart'ı oradan alsam benim için her şey güzel. Tamam. İkisini alır mısın sen? Vur bakalım aslanım. Niye vurmadı lan? Tamam, ikisini de aldık. Bu arada biz iksirimiz dolu mu bekliyoruz? Maçı da kazandık. İyi diyelim. Bu rakibe 3 taş çekemedik. Evet, artık bu maç son maçımız olsun. Bu desteğe daha fazla maç yapmak istemiyorum. Hayır, kaybetmedim ama yine de maç yapmak istemiyorum yani. Şöyle ruhlarla baskı sağlayalım. Ana kulesini açamasın. Çok güzel. Elit barbarlar gönderebilirim. Bir şey diyeyim mi? Keşke büyücü gönderseydim. Şimdi elit barbarlar orada bir tık erimiş gibi olacak. Büyücüyü de gönderelim. Bizim büyücümüz de elit barbarlara yardım etsin. Ama biz savaşı kaybedeceğiz. Evet. Kötü oldu bu. Hadi bakalım. Büyücü kuleye vuracak değil mi? Evet. İki büyücü hasarı, o neydi öyle? O nasıl bir kasırga? Neyse. Şimdi arkadan golemle çıkabilirim. Duruma göre. Yalnız rakibin de iksiri az. Arkadan şövalye çıkıyor. Çözemedim. Binici atarsa çok işime gelir. Gerçekten binici atarsa şu anda maçı kazanırım. At bakalım binicini. Atmasan da ben üst şöyle böleceğim ya. Bakalım ne cevap verecek. Büyücüsünü döndürmüş. Büyücü attı. İki taneniz o büyücüyü öldürse benim için kafidir. Tamam, tutturamadı da iskelet ordusu. Elit barbarlar gönderelim. Bir ateş ruhuyla arkadaki iskeletleri temizlemeye çalışalım. Tamam, güzel. Elit barbarlar. Çok kötü kart ya bu. Baya kötü kart. O artık vuracak. Ona yapacak hiçbir şeyim yok. Alev topu atamam ama. Arkadan golem atayla çıkacağım. Bu rakip iksiri dolmadan arkadan şövalye basıyor. Sebebi ne acaba? Golemi basalım arkadan. Saldıracak mısın? Saldırırsa bu arada evet. Tamam. O kuleyi verdik zaten. O kuleyi kurtarmaya çalışmıyorum. Atıcıyla şunları öldürelim. Yok ya, atıcı da öldü. Baya kötü. Attığı kasırgaya bak. Hani o kadar adamı yenip yenip de bu adama yenileceğim ya. Asıl üzüldüğüm nokta bu. Ali topu gönderelim bari. Ölme silahşör be. Ölmesen de ne işe yarayacak ki? Tamam, şöyle bir elit barbarlar. 3 taç yemedik ama 25 saniye var. 25 saniyede ben nasıl alacağım ki? Sol taraftan beklenmedik ani bir çıkış yapacağım.
Şöyle desteği döndürelim bakalım. Yok. Yok, bu adama yenildik. O kadar adamı yenip de salak salak kasırgalar atan adama yenildik. Yapacak bir şey yok. Yani bu deste belli olmuyor ya. Gidip Muhammed Dati yenebilirsin ama oyunun en noob oyuncusuna yenilebilirsin. Şöyle maçları da göstereyim. Maçlar peş peşeydi. Evet, destemiz bu şekildeydi. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.